Size cevizde yama göz aşısı ve yüksük göz aşısını göstereceğim. Bu yapacağım yüksük göz aşısı. Şöyle kameraya yaklaşırsak gözün içi bu şekilde dolgun olacak. Bunda iki tane göz var. Biri yedek göz. Ben yerini hazırladım. Yeri de hazır. Yerine bu şekilde oturtuyoruz. Bak bu şekilde tam sıfıra sıfır oturuyor. Bu da arka tarafı. Yine aynı şekilde kibrit çöpü kadar bir boşluk bırakıyoruz. Alttaki şu uzanan kısım ağlama noktası. Bu şekilde tam yerleştiriyoruz. Ondan sonra silikon aşı bağımızda saracağız. Bu yaptığımız dedi Fernor çeşidi fazla tutulmayan bir çeşit olduğu için yapmıştık buna. Kalem aşı tekrar çentiyoruz. Bu şekilde sıkıca sardıktan sonra bir hafta sonra aşı bağımızı gevşeteceğiz. Söküp bantlar gevşek saracağız. Aşımız tamamlanmış olacak. Herkese bereketli, bol aşılı, başarılı aşılı günler dilerim. Kalınca sağlıcakla.